Ama Merveciğim yani sen de çok kafaya takıyorsun. Hayır, relax please.
Ya Beste, ben size buraya insanlık yapmak için geldim ama ya.
Biliyorum aşkım, bilmez miyim? Seni bu grupta anlayan biri varsa o da benim zaten. Sen de bunu zamanla göreceksin, ben inanıyorum. Ama peki ya diğerleri? Onlar sana menfi sebeplerle yaklaşıyorlar. Ha bir yere kadar okey ama bir yerden sonra don't yani.
Gerçekten mi?
Tatlım, insanoğlu çiğ süt emmiş. Ama hayır, beni de bozuyorlar.
Ama olmaz, onlarla konuşmam lazım. Yani böyle ilerleyemeyiz. Ya tamam ya devam.
Sen hiç yorulma, ben senin yerine gidip onlarla konuşurum. Senin bizim için ne kadar büyük bir insanlık yaptığını ben şimdi gidip onlara söyleyeceğim. Onlar şimdi anlayacaklar. Sen sakin ol, burada güzel güzel havanı al. Silent please, okay? Okay. Öptüm. Şok, şok, şok. Haberler bende.
Ha ne?
Ne? Wow.
Ee?
Kızım seni bizzat yani şahsını, yani seni seni kıskanmış.
Ha? Beni mi kıskanmış?
Evet yani net. Çünkü anlattı bana hemen, böyle bir gittim yanına. Dedi ki senin bu otoriter atmosferin onun o yönetim içgüdüsünü yok etmiş.
Hı hı. Yapar.
Ulan eskiden insanlarda böyle tripler yoktu ha. Halbuki bir şey varsa yani çık delikanlı gibi karşısına anlat gitsin yani.
Lan yok bu oğlum, olayın özü <laughs> öyle değil. Olayın Hülya'nın otoritesiyle uzaktan yakından alakası yok.
Neyle alakası var kardeş o zaman?
Pardon.
<laughs> Anlatayım. <laughs> Listen to me please. Neyse bak şimdi. Bu cimcime seni kıskanmış benden. Geçen gün yürüyorum, lap kolumda bir el. Kenara çekti beni. Anlat diyor, anlat. Ne oldu diyorum ya. Muhabbet kuşu gibi kafeste bir o tarafa bir o tarafa sallanıyorum. Olmaz böyle bir şey, kafayı yemişim. Dedi ki bana anlat, bizi öpüşüyor sanmış. <laughs> Azdan. Dedim ki yok öyle bir şey. Cimcime. Hayırdır güzellik, evin yok mu senin? Sürekli aklımdasın.
Şuş ayı, ne yapıyorsun? İstanbul Sözleşmesi diye bir şey bilmiyor musun sen?
İptal olmadı mı o ya?
Evet ya. Oh! Geri baş bir adım daha atma.
<laughs> Şş, tamam tamam. Bak bunlar aramızda ha, kimseye anlatmak yok. Sonuçta kız da bizim özelimiz ha. Yatak odama kimseyi sokmam. Bu benim kırmızı çizgimdir.
Ay yine bölündük fraksiyonlara. Toparlayabilene aşk olsun.
Arkadaşlar bak insan olalım, insan kalalım tamam mı? Yapabiliriz yani biz bunu. Biz bunu yaparız. Tamam? Bak gidelim konuşmadan bir dinleyelim şu kızı ya. Ya bir konuşmayalım. Tamam bu kadar basit. Ya başarmış bir fani neticede kız değil mi? Değil mi? Kardeş şu kırmızı çizgini bir daha bir çizsene bana bakayım bir.
Tabii kardeşim, bir saniye.
Dur kızım.
Hayır, sal beni, git benden.
Kızım parmağımı değiştireceğim. Allah Allah.
Siktir git aç. Gidelim evet, gidelim buradan gidelim.
Yürü lan. Oğlum kararları birlikte verelim lan.